Merhaba Kürşat.
Merhaba baba.
İyi misin?
Evet.
Oyun mu oynayacağız?
Onu.
Ne oynayacağız?
Gri.
Renkleri mi öğreneceğiz?
Hı hı.
Hem renkleri öğreneceğiz hem de kamyona kepçeyle taşıyıp oyun oynayacağız, değil mi Kürşat?
Hı hı.
Evet, o zaman renklere bakalım. Hangisi yeşil Kürşat?
Bu.
Aa, o mu? Hangisi?
Bu.
Ay, aferin. Onu şimdi kamyona koyalım. Peki sarı hangisi Kürşat?
Sarı bu.
Aferin. Onu da koyalım. Peki mavi hangisi Kürşat?
Mavi bu.
Evet. Bir tane koyalım. İki tane değil. İki tane mi koyduk?
Hadi köpek balığı yapayım bunlar.
Köpek balığı mı yapalım? Nasıl yapacaksın?
Böyle. Kuyruk. Öyle işte. Köpek balığın tepesi.
Neyi köpek balığı?
Köpek balığın timsahı. Bir tane daha timsah.
Köpek balıklarının üstünde timsah mı oluyor Kürşat?
Hı?
Köpek balıklarının üstünde timsah mı oluyor Kürşat?
Hı hı.
Allah Allah. Nerede gördün sen onu?
Rüyamda gördüm.
Rüyanda gördün. Ne yapıyorlardı?
Hı?
Yüzüyorlar mıydı?
Evet.
Çok mu güzellerdi?
Çok güzeldi. Ben onları su içirdim.
Sen su içirdin. Suyun içinde timsahlara su içirdin, öyle mi?
Evet.
Aferin. Başka ne yaptınız?
Oynadık.
Oynadınız.
Döndük.
Döndünüz. Sarıldınız mı?
Evet.
Aferin benim oğluma. Çok seviyorsun değil mi hayvanları Kürşat?
Evet.
Alkış oğluma. Alkışla kendini. Aferin. Şimdi kulelerimizi ayağa kaldıralım. Evet. Yeşili kaldır. Maviyi kaldır. Diğer maviyi de kaldır. Şimdi sayacağız Kürşat.
Hı.
Kaç tane var orada? Say bakalım.
1, 2, 4, 5.
Hayır. 1.
2,
1.
1, 2, 3, 4.
2. 3. 4. Kamyona koy o 4 taneyi.
Kamyon gitti.
Gitti mi? Nereye?
Karşına.
Aa, tamam bakalım. Şimdi hepsini sayalım.
1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4,
5.
5,
5 nerede?
5,
Evet. 6 nerede?
6,
Hayır, onu saymıştık.
6,
Evet, 6. 7, 8.
7, 8,
8 nerede?
8,
Hayır, onu saymıştık.
8,
Hayır.
8,
Hayır.
8.
Hayır, bilemedi Kürşat.
<laughs>
Sayamadın Kürşat. Şimdi hepsini ayağa kaldıralım Kürşat.
Kadedim.
Hepsini ama yerdekileri de.
Bak düşüyor. Bak kadıyorum düşüyor. Kadıyorum düştü bak. Olmadı.
Yapamadın mı? Sinirlenme oğlum.
Sen sayamadın.
Sen sayamadın.
Sen.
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 Hepsini kaldır. Sayalım tek tek o zaman. Hızlı ol. Aferin Kürşat.
Baba.
Aferin oğluma. Bir tane daha kaldı. Onu da kaldırdık mı? Şimdi
Senin yanına mı?
yok yok. En başa al onu. En başa. Buraya al Kürşat. Bak o arka arkaya oldu. Olmaz.
Hı?
Al onu en başa. Aferin oğlum.
En başardım. Bunu oraya koy.
Evet. Yeşiller bir arada oldu. Sarılar da bir arada olsun Kürşat.
Hı?
Sarılar da bir arada olsun. Onlar mavi. Evet. Sarılar da bir arada olsun.
Ben ayak yaptım.
Evet, o sarılar da birleştir. Bak başta da var bir tane sarı. Aa.
Baba ben ayak yaptım.
Kimin ayağı onlar?
Benim ayağım.
Kaç tane?
Hı?
Kaç tane?
Ayak.
1, 2, 3, 4.
Ayak gelmedi.
Devrildi mi ayaklar?
Buna kule kule kule.
Kule mi oldu şimdi?
Ve buna kule.
Evet, aferin oğluma.
Hayır.
Hadi bütün kuleleri kamyona doldurup gidelim Kürşat.
Mama.
Evet.
Evet bu.
Hadi doldur onları kamyona. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Hepsini doldur. Oo. Çok hızlı bir kamyon. Ve kepçe çok güzel. Evet, şimdi arkadaşlara bay bay yap.
Baba.
Kamyonu al ve git Kürşat.
Adım. Obi. Obi. Adım. Adım.